Yosunların deniz altındaki renkli dünyası. Yosunlar, deniz ekosistemlerinin en önemli ve büyüleyici bileşenlerinden biridir. Dünyanın farklı denizlerinde, farklı renk ve biçimlerde bulunabilen yosunlar, yalnızca estetik güzellikleriyle değil, aynı zamanda ekosisteme sundukları katkılarla da dikkat çekerler. İşte yosunların deniz altındaki renkli dünyasını keşfetmek için derin bir dalış. Yosunlar nedir? Yosunlar, bitki benzeri organizmalardır ancak çoğu gerçek anlamda bitki değildir. Fotosentez yapabilme yetenekleri sayesinde kendi besinlerini üretirler. Deniz yosunları genellikle makroalgler olarak adlandırılır ve boyutları birkaç santimetreden metrelerce uzunluğa kadar değişebilir. Temelde üç ana gruba ayrılırlar. 1. Yeşil yosunlar. Genellikle sığ sularda bulunurlar. Fotosentez için bol miktarda güneş ışığına ihtiyaç duyarlar. Parlak yeşil renkleri içerdikleri klorofil pigmentlerinden gelir. 2. Kahverengi yosunlar. Daha derin sularda veya açık denizlerde bulunabilirler. Fukoksantin pigmenti nedeniyle kahverengi tonlara sahiptirler. Dev deniz yosunları, kelpler bu gruba dahildir. 3. Kırmızı yosunlar, Rhodophyta. En derin sularda bile yaşayabilirler. Fikoeritrin pigmenti sayesinde kırmızı renk alırlar ve düşük ışık seviyelerinde fotosentez yapabilirler. Deniz ekosistemindeki rolü. Yosunlar, deniz yaşamı için kritik öneme sahiptir. Oksijen üretimi. Fotosentez yaparak denizaltı ortamına büyük miktarda oksijen sağlarlar. Besin zinciri. Birçok deniz canlısı yosunları doğrudan besin kaynağı olarak kullanır. Örneğin deniz salyangozları ve bazı balık türleri yosunlarla beslenir. Yaşam alanı. Yosunlar, küçük balıklar, kabuklular ve diğer deniz canlıları için barınak sağlar. Özellikle kelp ormanları biyolojik çeşitlilik açısından son derece zengindir. Yosunların renkliliği ve görselliği. Yosunlar pigment çeşitliliği sayesinde deniz altındaki renkli dünyayı oluşturur. Pigmentler, güneş ışığının farklı dalga boylarını absorbe eder ve bu sayede yosunlar değişen derinliklerde fotosentez yapabilir. Yeşil yosunlar, genelde tropikal mercan resiflerinin parlak bölgelerinde bulunur ve zengin bir görsel şölen sunar. Kahverengi yosunlar, özellikle Pasifik Okyanusu'ndaki kelp ormanlarında devasa koloniler oluşturur ve dalgaların hareketiyle birlikte dans eder gibi görünür. Kırmızı yosunlar, derinliklerde mercanlarla birlikte muhteşem bir manzara oluşturur.
İnsanlar için önemi. Yosunlar yalnızca deniz canlıları için değil, insanlar için de büyük öneme sahiptir. Beslenme. Özellikle Asya mutfağında, örneğin nori yosunu yaygın olarak tüketilir. Protein, mineral ve vitamin açısından zengindir. Endüstriyel kullanım. Kozmetik, ilaç ve biyoyakıt üretiminde yosunlardan faydalanılır. Agar ve alginat gibi ürünler gıda endüstrisinde kıvam artırıcı olarak kullanılır. Karbon tutulumu. Yosunlar atmosferden karbondioksit emerek iklim değişikliğiyle mücadelede rol oynar. Tehditler ve koruma. Ne yazık ki yosun ekosistemleri iklim değişikliği, kirlilik ve aşırı avlanma nedeniyle tehdit altındadır. Suların ısınması ve asitlenmesi yosunların büyümesini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle yosun ekosistemlerinin korunması hem deniz canlılarının hem de insanlığın geleceği için büyük önem taşır. Deniz yosunlarının renkli dünyası doğanın mucizelerinden biridir. Bu harika organizmaların çeşitliliğini ve değerini anlamak, deniz ekosistemlerini daha iyi korumak için atılmış bir adımdır. Onların güzelliğini ve ekolojik önemini keşfetmek, deniz altındaki dünyayı anlamanın anahtarlarından biridir.